Şey
otuz yıldır Hasan Ocak için hakikat ve adalet istiyoruz. Her yeni güne bir hukuksuzluk haberiyle uyanıyoruz. on dokuz Mart sabahı yaşadığımız kentin Büyükşehir Belediye Başkanı, bazı ilçe belediye başkanları ve çok sayıda yurttaşın gözaltına alındığı haberiyle güne başladık. yirmi bir Mart'ta ise mahkeme kararıyla İstanbul Baro Başkanı İbrahim Özden Kaboğlu ve yönetim kurulunun görevlerine son verildiği haberini alarak günü tamamladık. Bu sabah da İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir'de ev baskınları ile yüzlerce kişinin gözaltına alındığı haberi vardı. Van'dan İstanbul'a kadar uzanan bu uygulamalar seçme ve seçilme hakkını sistematik ve yaygın olarak ihlal eden bir devlet pratiğine dönüşmüş durumda. Seçimler yoluyla göreve gelenlerin seçim dışı yöntemlerle görevden alınmaları asla kabul edilemez. İktidarın temel hak ve özgürlüklerimizi, insan ve yurttaş olma vasfımızı hedef alan hukuk dışı ve keyfi uygulamalarını kabul etmiyoruz. Ayrıştırıcı, bölücü ve ötekileştirici bir siyaset anlayışını reddediyoruz. Sosyalist kimliğiyle tanınan otuz yaşındaki Hasan Ocak, atanmayı bekleyen bir öğretmendi. Bu süre zarfında Beyazıt'taki bir iş hanında çay ocağı işletiyordu. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan beş günü akşam saatlerinde iş yerinden ayrıldı. Annesini telefonla arayarak balık getireceğim, akşam için yemek hazırlama dedi.
Ancak Hasan ne o akşam ne de sonrasındaki sonrasında bir daha Avcılar'daki evine dönemedi. Hasan'dan haber alamayan ailesi onun gözaltına alındığını öğrendi. Ancak emniyet bu durumu ısrarla inkar etti. Aile savcılığa başvurmasının ardından İstanbul Emniyet Müdürü, İstanbul Valiliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Başbakanlık, ilgili bakanlar, hastaneler ve Adli Tıp, Tıp Kurumu nezdinde yoğun girişimlerde bulundu. Oluşan kamu, kamuoyu baskısı sonucunda dönemin İçişleri Bakanı Nahit Menteş, İstanbul Valisi Hayri Kozakçıoğlu, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar ve İstanbul Emniyet Müdürü Necdet Menzir yaptıkları açıklamalarda Hasan Ocak'ın gözaltında olmadığını ve suçlu olarak aranmadığını ifade etti. Dosyayı insanlığa karşı işlenen suç kapsamında değerlendirin. Zaman aşımını işletmeyin. Etkin bir soruşturma ve kovuşturma yürütme görevinizi yerine getirin. Kaç yıl geçerse geçsin tüm kayıplarımız için, Hasan Ocak için adalet istemekten ve devleti evrensel hukuk normlarına uymaya çağırmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Dosyasında biraz evvel iki bin yirmi dört iki bin dört yılında A H İ M'in verdiği etkin soruşturma yürütülmediğine dair ihlal kararından sonra savcılık maalesef yine etkin bir soruşturma yürütmedi ve iki bin on altı tarihinde takipsizlik kararı vererek dosyayı kapattı. Bunun üzerine bu karara itiraz ettik ve bu karara itirazımız üzerine İstanbul Anadolu yedinci Sulh Ceza Hakimliği hem bu takipsizlik kararını kaldırdı hem de bu takipsizlik kararında dosyada dava açmaya yeter delil bulunduğunu hatırlatarak savcılığı bir an evvel davayı açması gerektiği yönünde bir tespitte bulundu. Sonrasında yaklaşık bir yıl boyunca biz dosyaya ulaşamadık. Hangi işlemler yapıldığını tespit etmek için dosyaya ulaşmak istediğimizde dosyaya ulaşamadık. Çünkü dosya ya bakanlıktaydı ya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığındaydı. En azından bize böyle söylendi. Sonrasında dosyaya eriştiğimizde gördük ki aslında savcıyla sulh ceza hakimi arasında ciddi bir atışma söz konusu olmuş. Çünkü sulh ceza hakimi dava açmaya yeter delil var derken savcılık ısrarla bu delilleri yok sayarak dosyanın aslında işlemden kaldırılması gerektiğini savunarak bütün hukuki yolları tıkamaya çalıştı.
Değerli dostlar, değerli basın Evet, arkadaşlarımın dile getirdiği gibi biz otuz yıldır hem bu meydanda, hayatın değişik alanlarında Hasan için, diğer kayıplarımız için hakikat ve adalet istedik. Etkin soruşturmaların yürütülerek hakikatlerle yüzleşilmesini, suçluların cezalandırılmasını istedik. Bunlar yapılmadığı sürece yeni insan hakları ihlalleri, yeni insanlık suçları işlenmeye devam etti, devam ediyor.
Emine Ocak'ın selamlarını iletmek isterim size. Buraya gelmeyi çok isterdi ama bariyerlerin önünde durmak, Galatasaray'ın heykelin tam yanında her zaman oturduğu yerde olamamak annem için gerçekten çok büyük bir üzüntü kaynağı. Hala bize bir yıl oldu, niye hala orada on kişi duruyor diye soruyor. Bizden otuz yılımızı anlatmamızı istiyorlar burada belki de. otuz yıl nasıl anlatılır? otuz yılda değişmeyen adaletsizlik, hukuksuzluk nasıl anlatılır? Her geçen günün yasın bitmediği, sorumluların yargılanmadığı her geçen güne nasıl dayanılır?